Till I'm nauseous, 'cause I will not quit, no, because I want this. Don't try to stop me now. Don't try to stop me now.
Oh yeah, mevzu var. Bana da kendinizi gösterir misiniz gençler? Şu Uzi'yi almam lazım. Nerede bunlar? Aa, yok yaprakmış. Evet evet, biraz da gel. Abi silah niye? Oradan kazanırsa kazanırsın. Kanka oraya kafa atılmaz be. Kanka yapıyor ya. Bildiğin sürükleye sürükleye götürüyor. Bot ne yapıyor? Botçuk ne yapıyor? Yazık lan buna. Saçma oynadı. Daha doğrusu oynayamadı. Saçma oynayamadı. Şimdi geldi sıra o garibanlara. O garibanlar nerede? Beynim error verdi. Beynim error verdi. Okey. Ne yaptı kanka? Çakal Carlos. Yer mi Anadolu çocuğu yemez. Ve tek tek sıkıyor. Bizi şey yapıyor. Hani silah yokmuş muamelesi yapıyor. Sabahtan beri burada tek tek sıkıyorsun. Ben kamil miyim kardeşim? Haritaya bakalım. Skull'a bakalım be.
2 hours later.
Rozhok'ta fişek abi. Yapış. Adam aldı. O iki leve gitti. Okey. Geliyorum tatlım.
Aha vurdular onu. Siz lootlamak isteseniz onu. Kilimi çaldınız, ayıp oldu bence biraz ama hallederiz. Kanka siz nereden geldiniz peki? Kötü yerde kaldık, kötü. Arkamız dolu, önümüz dolu. 556'mız da az. Sıkıntılı durumdayız. Arkama müdahale etmeliyim abi önce. Bombayı yer miyim oğlum ben? Kafayı mı sıyıracağım? Kamil. Tamam. Oy, çift M4 full. Oy. Arkadaşlar bu maçın hani win olmaması böyle biraz yatalak, karşımdaki adamın yatalak olması lazım. Bu maçı ben vermem kimseye. Pusucu yatalak olmazsa bu maçı kimseye vermem. Burada bir de AVM var galiba şu adamda. Alan Ruins. Alan kötü vermiş. Pek parlak vermemiş. Nereye oynayabiliriz abi? Gatka iyi de. Bak şu dağlara ben çok seviyorum. Alan dışıymış. Tamam, çaktırma. Vallahi inşallah kalan 13 kişi de adamdır. Hepsini alırım abi. Şu an 20 leşe çıkma ihtimalimiz var. Bizden başka kimse adam öldürmezse. Durumumuz şu an çok iyi bence. M24'ümüz var, M4'ümüz var, M4'ümüz full, 6x'imiz var. M24'ü 8x'imiz var. Bence durumumuz şu an muazzam. Gatka'ya bakacağım. Niye buradan geçmedim ben burada dolandım bilmiyorum ama şu evlere de bakarız. Çok yakın fight'te kalmazsam yani avantajı vermezsem alırım. Ya burada doluysa şu an sıkıntı yaşayabilirim. Ama değil. Bu adamlar nerede o zaman? Tepeye yatan... Ne yapıyorsun buggy? George Bull olabilir ya. George Bull olabilecek bir ihtimal. Burada araba var. Gençler burada dolu. Okey, orayı mimledik. O zaman kimse gitmeden biz gidelim oraya, değil mi?
Alan verdi. Onlar oradan mecbur çıkacaklar. Buradan mı gelirler? Buradan gelebilirler abi. İneyim biraz aşağı doğru. Bakalım. Arkaya yemezsem, hile denk gelmezse bu maçı alırım gibi geliyor gençler. Çok temiz çaldım ha. Onlar nereye çatışıyordu? Çatıyla galiba. Etiket olduk ama sıkıntı yok. Dediğim gibi arkaya yemezsem hiçbir sıkıntı yok. Hallederim. Çok aşağı çıktık, böyle olmaz. Oraya smoke geldi. Evet, gördüm seni. Bir daha gösterir misin? Rica ediyorum, bir daha göster. Bak rica ediyorum. Tepemden çok korkuyorum, tepemden. Demedin. Hop. Onu yemen lazım. Niye yemedin peki sen? Yedin onu. Sen daha yer misin tatlım? Smokladın orayı, okey. Ben biraz yukarı çıkmam lazım. Hop. Onu nasıl yemedin peki? Hop, yedin onu. Tamam, öldü. Çok ses verdik ama be. Acaba o evler öldü mü? Çok fazla ses verdik. Bu alan vurur mu? Vurur bir tık. Enerji dengeleriz de. Aşağıki evi de almak istiyordum ben. Orayı temizlediler herhalde ya. Adam o kadar rahat koştuğuna göre. Alana girmeliyiz. Bu alan bizi üzebilir.
5 minutes later.
Alan Gatka'ya verdi. Şu evleri alsak güzel olur. Bakalım, deneyelim. Buggy olduğu için biraz korkuyorum. Buggy çok rahat hasar alıyor ya. Adam gördüm. O evde adam var. Ben de buraya alırım. No problem. Özgeciğim tatlım.
Geliyorum. Oraya koşan var. Bay bay. Aşağıdan gelenleri almam lazım. Orada koşan biri vardı ya. Alttan doğru. Döneceğim ona. Canım basayım. İyi güzel. Burayı güzel aldık. Sen drop'a gittin, okey. Bu da senin kankin mi? Kanka nereye gidiyor Allah aşkına ya? Kafayı mı sıyırdın ya? Ben salar mıyım seni oraya ya? Aga alan. Orada evler var. Ev sevmiyorum ama gideceğim mecbur, yapacak bir şey yok. Arkamdakiler ne oldu peki? Oy alana bak, kırmızı alana bakar mısın? Komple burada. Aga ev bana göre değil be. Birazdan beklemeliydim acaba ya. Toplam bizden başka 3 kişi kaldı. Açık gördüğüm yerim. Gençler Allah. Okey, sen nereye sıkıyordun? Kime sıkıyordun tatlım? Bu tarafa bir yere sıkıyordun da nereye sıkıyordun? Ya kankacığım sen nereye sıkıyordun bu tarafa doğru ya? Kafamı karıştırdın benim ya. Aha. Ah be kardeşim be. Sen de şu musun? Yo. Sen neredesin canım hadi. Yalnız o adam var ya, şuradan beri sürünerek geliyor ha. Kesin. O da muhtemelen o zaman burada bir yere yatıyor. Ama hala şuradan korkuyorum ya. Adam buraya bakıyordu ya. Daha kendim ne kadar gösterebilirim onu merak ediyorum şu anda. Arkadan gelir misin? Nereden gelirsin? Sen burada yoksan mecbur soldasın. Başka bir ihtimalin yok. Ya burada bir yerde ya. Daha C şıkkı yok yani. Ay çektirerek ölürüm kardeşim. AVM yersin kafayı kasın kırarım sonra tararım. Evet arkadaşlar, 15 yeşil 1600 hasarlı maçımızın sonuna geldik. Maç fena değildi ama çok yatalak vardı. Çok yılan vardı. Onlarla çok uğraştık. Uğraşmasak daha güzel maç çıkabilirdi. Fena maç değil, güzel maçtı. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Beğenseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirim açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.